Evet arkadaşlar.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam üstadım. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, logaritmiye dönelim burada. Kritik işler oluyor. Bugünkü kapanışı bekleyelim. Bir direnç noktasındayız. Burayı geçemeyeceğiz sanırım. Hisse senetlerinde de artık satışlar biraz derinleşiyor Amerika tarafında. Kapanışa doğru. Hani pozisyon azaltmak gerekiyor mu? Bana kalırsa beklemek gerektiği tarafındayım arkadaşlar. Ama hani ben burada bu direnç altında sattıklarımı 5794'te geri yerine koyarım. Hay hay. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir ama orta bantın altına doğru biraz zayıflıyoruz gibi bir görüntü var arkadaşlar. Evet. Büyük resmini bir daha alalım da arkadaşlar. Şu çizimi ben bir daha yapacağım müsaadenizle arkadaşlar. Kaymalar oluyor. Şu orta bant bizim için önemli olacaktır. Hatta aylıkta çizelim direkt. Evet. Karar vermesi çok zor.
<laughs> Böyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar burada hacim artarsa, aşağı alırlarsa kapanışı bekleyelim. Kapanışa doğru bakın bir rakam söyleyelim. Şöyle 5888. 5888 altında biraz %50 oranında pozisyon azaltalım. Karlı pozisyonlarımız var. Şimdi yazık olmasın. En azından burayı hatta artık olmazsa olmaz çizgi şekline dönüştürelim. Haftalık kapanış biz nerede yapmışız? Yukarıda. Bu hafta üzerine atamadık. Aylık kapanışı nerede yaptık? Ona bir bakalım. Aylık kapanışta yok. Otomatikman günlük kapanışa bakacağız. Günlük kapanışta da şurası sınır olsun. Yatay çizgimiz şurası olsun arkadaşlar. Biraz marjımızı koyduk. Şu anda satışlar derinleşiyor. Arkadaşlar 5880 altında biraz pozisyonları azaltmak gerekir. 5880 altında pozisyonları biraz azaltalım derim ben. Nereye kadar? Altın orana kadar gelme potansiyeli var. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Marjımızı buraya alalım. 5855 arkadaşlar. 5855 kırılırsa pozisyon azaltıyorsunuz. 5623'te tekrar yerine koymak için değerli arkadaşlar. Artık burayı silebiliriz. 5855 konusunda anlaştık. Şu anda izlemedeyiz. Burayı kırıp kırmayacağını yakından izleyelim. Kırar ise aşağıda 5635'lerde tekrar oyuna girmek için, alım yapmak için herkes pozisyonlarını %50 oranında azaltması önerim var. Yakından izliyoruz. Ben de izliyor olacağım. Kırıldığı zaman zaten paylaşırım. Şu aşamada devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sorusu olan varsa alalım arkadaşlar. Şirketler o yani bir 28.53 ister. Ford burayı ister. 10.35. Verizon bence bu onayda tutunur. Bu onayı tutunur.
Ali Baba 123.95'te, burası kaç? 118'e kadar gelebilir. Apple bence güçlü duruyor. Hiç ellememek lazım. Hekla Mining altınla birlikte hareket ediyor. Altın yukarı gidince bu da yukarı gitti ama şu anda ons altına eşlik edemiyor. ASX bence kalmalı. Kalmalı. Watch'ta Tobos'unu yine yapamadı. Brent Petrol'de satış gelince Watch yapmadı bunu. Aslında Brent Petrol onay alıyor. Evet, genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Muhtemelen şunu göreceğiz arkadaşlar. Ons altın bugün bu bahsettiğimiz 3376'yı zaten koymuşuz buraya. 3370, 3375 hedefini getirirler. Ondan sonra ons altını aşağı, Brent'i yukarı, hisse senetlerini yukarı alırlar. Yarın bence yeşil olacak. Tabii ki US 500 tarafında hani marjlı bölgemiz 5855 kırılmadan işlem yapmıyoruz. Biraz marjımız olsun. Evet. Özetle durum bu değerli arkadaşlar. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Bize de ses yok. Peki. Ben gidiyorum o zaman. <laughs>
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Hocam petrolü azaltmıyoruz değil mi?
Abi ben petrolü tutun. Yani petrol bence toparlayacaktır. Bakın geliyor şu anda. US 500 burayı kıracak mı kırmayacak mı? Öncelikle burayı izleyelim. Ons altını yukarı almak istiyorlar o direnç noktasına. Ons altın o hedefe gittikten sonra satış yiyecek. Burası kapanışa doğru bence toparlayacaktır arkadaşlar. Benim beklentim bu yönde. Yani bu Fibonacci desteğini çalıştırırız. Biz geri döneriz. Yarın pozitif oluruz inşallah. Ons altın short pozisyona devam ederler. Kırılırsa da şu marjı yakalanmayalım. Yani %50 oranında azaltalım. Bütün hisseler aşağı gelecek diye bir şey yok.
Hani Brent petrolde biz arkadaşlar 58 dolardan bile alım yaptık. 58 dolarda bile alım yaptık. Şu anda halen bu teknik kırılım bana göre geçerlidir. Hatta şöyle bir marjlı olmak lazım. Bu bölgeyi çok ihlal ettik. 64.50'yi bekleyelim. 64.50 kırılacak mı, kırılmayacak mı? Tekrar ediyorum. Ben akşam kapanışta buranın yukarı gideceğini, ons altının bu bölgeden satış yiyeceğini, hisse senetlerinin de yukarı yönlü yarın hareket edeceğim. Ki bu hareketi bekliyorduk zaten. Hani 1, 2, 3. teması işaretlemiştik. 3370, 3380 bandında short pozisyon bence idealdir. Sonuçta burada ta şu kanalın şu bölgede backtestini aldıktan sonra kırıldık. Aynı şekilde şimdi buranın da backtestini almak istiyor olabilir. Ama sonuçta beklentimiz 3090 dolar. 3090, hatta aşağıda 2952 bile gözümü kestirmiş durumdayım ons altın tarafında. Evet.
Hocam 3370'i bekleyeyim mi? Ben şu an long'dayım. Şu an 200 doları aştı benim kar mali de.
Altında mı?
3370'i bekleyeyim mi? Evet. 3x kaldıraç.
Ya şimdi hedefi bekleyin. 3360'larda vermeye başlayın artık. Pozisyon değiştirin. Yani şunu yapın. 3360'larda short kapatıp pardon long kapatıp short pozisyon açmaya çalışın.
3360 tamam hocam.
Evet. 3360, 3370. Evet. Değerli arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıkla, afiyetle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar hocam. Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.